Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik kitabı 81, 82 ve 83. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz farkı tahmin edelim. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu tahmin edelim. İşlem yaparak tahminimizi işlem sonucu ile karşılaştıralım. İlk örneği sizin için yaptık. Diğerlerini de siz aynı şekilde yapınız. 56 eksi 32, 60 eksi 30 eksi 30, 56 eksi 32 eşittir 24 işlem sonucu. 98 eksi 32, 100 eksi 30, 130, 98 eksi 32, 130, 87 eksi 43, 130, 90 eksi 40, 130, 37 eksi 42, 40 eksi 10, 50, 37 eksi 42, 49, 12, 49, 78 eksi 54, 80 eksi 50, 130, 78 eksi 54, 132, 93 eksi 11, 104, 90 eksi 10, 100, 63 eksi 46, 109, 60 eksi 50, 110, 61 eksi 17, 79, 60 eksi 20, 80, 51 eksi 38, 89, 50 eksi 40, 90. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.